Urfanın mimari yapısından bahsetmek gerekirse, Urfanın mimari yapısı e, tamamıyla antik çağlarda olduğu gibi Urfa'nın eski yerleşim yeri olan Balıklıgöl civarında hala korunmaktadır. E, Urfa taşı dediğimiz e, beyaz bir taş hakimdir. Yani tamamıyla bütün evler e, taştan oyulmuştur. Taş işlemeciliği Mardin kadar süslüdür neredeyse. E, Urfa evlerinde bu e, kireç taşlarını görebiliriz veyahut da bazalt işlemeciliğini görebiliriz. Urfa'daki evlerin e, tam anlamıyla yapılış şekli e, Antakya'daki evlere benzemektedir. Bazalt taşlar kullanılmaktadır. E, dişi ve bazalt ve e, erkek bazalt olarak adlandırdığımız bazalt türleri kullanılmaktadır. Urfa sıcak bir yapıya sahip olduğundan e, coğrafi yapısı olarak Urfa evlerinin bu gittiğiniz zaman konuk evlerinde de görebileceksiniz. Avlu kısımlarında dişi bazalt uygulaması uygulanır ki buraya su serpildiği zaman bu gözeneklerde kalan e, su e, bütün evi ferahlatır ve bir serin.